Ben Artur Yangibayev, iki bin on yedi senesinde Türkiye'ye eğitim amacıyla geldim. Aslen Türkmenistanlıyım. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Ali Fuat Başgil Hukuk Fakültesi'nde hukuk bölümü bitirdim. Hem hukuk hem ticaret alanlarında faaliyet göstermekteyiz. Lex Lawyer Now benim yurt dışına ilk adımımı atmamla ortaya çıkan bir düşünceydi. Bu ilk adımım Türkiye'den başladı. Türkiye'de öğrencilik hayatımdan bugüne kadar benim yaşadığım sorunlarda, karşılaştığım sorunlarda doğru yönlendirme şeklinde çok eksik vardı. Mesleki hayatıma adım attığımda insanların daha da çok bu tarz sorunlarla karşılaştığını fark ettim ve toplumun da böyle bir uygulamaya ihtiyaç duyduğu düşüncesine ve kanaatine geldim. Beni bu projeye iten içgüdüm aslında yurt dışında başıma gelen sorunlardan kaynaklıydı. Uluslararası alanda işbirliği yaptığımız kişiler dahi gerek dil gerek bilgisi eksikliği neticesinde bulunduğu konumda zorluklar yaşıyorlardı. Ve bunların nasıl bir çözüm üretilmesi gerektiği hususunda bilgileri çok eksikti. Ve hukuk bir çözüm üretme aracı olarak beni yönlendirdi. Toplumun da buna ihtiyacı olduğunu fark ettim ve dil sorununu düşünmeden kendi hak hukuk arayışı içerisinde olmaları gerektiğini fark ettim. Ve bu düşünce üzerinde çalışmam gerektiği hususunda ilerlemeler kaydettim. Aslında bu fikir bir anda ortaya çıkan bir fikir değil. Bunun gelişmesi, üzerinde çalışmamız, eksikleri fark etmemiz bayağı bir uzun zaman aldı. Özellikle meslek hayatıma adım atmaktan itibaren bu konu üzerinde nasıl bir topluma faydalı olabileceğim diye hep düşünmüşümdür. Ve yurt dışında yaşadığım tecrübeler, hizmet verdiğim insanların karşılaştığı sorunlar beni bu fikrin üzerinde daha çok çalışmaya itti. Hem de olgunlaştırmama sebep oldu. Bu fikrin olgunlaşması tamamen bir iki seneyi buldu diyebiliriz. Çok şükür yakında da topluma faydalı bir şekilde hizmete sunulacak. Tabii ki bu ekip gerektiren bir husus ve ileride de kendi adımızdan söz ettireceğimize çok çok eminim ve bu aşamada yazılım desteğine ihtiyacımız oluyor. Bu yazılımın başında Mücahit Bey elinden gelen desteği eksik etmeden her anlamda faydalı olmaya çalışıyor. Uygulamanın reklam ve tanınırlığı kısmında Alihan Bey bize destekçi oluyor ve onun dışında tanıtılması hususunda da Cüneyt Bey ve dünyanın her köşesinde uygulama kullanıma açıldıktan sonra bizim adımıza bu uygulamanın tanıtımını yapmak için çalışmak isteyen ve birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz ekiplerimiz var ve bu da uygulamanın daha çok tanınırlığına sebep olacak diye düşünüyoruz. Elbette ki bu tek başımıza yapabileceğimiz bir iş değil, ekip gerektiren bir iş. Eskiler de söylemiştir, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Aslında dünya bir dijitalleşme çağına girdi. Hukuk bundan bağımsız bir şekilde hareket edeceğiz diyemeyeceğiz. Çünkü dijitalleşmeden her alan kısmen dahi olsa etkilenecek. Zaten şu anlarda dünyanın da artık hukukun dijitalleşmesine yönelik çalışmaları sürdürülmekte. Yapay zeka ile işte dilekçeler yazılması veya dijitalleşen ortamda duruşmaların Yönetilmesi gibi çalışmalar şu an dünya genelinde var. Bence diğer alanlarla kıyasladığımızda da hani yüzde yüz diyemeyeceğim ancak hukuk dijitalleşecek. Yani yüzde doksan dijitalleşecek ve her şey bir sanal ortama dönüşecek. Dijital üzerinden işler yürütülecek. Bu şahsi fikrim olduğunu belirtmek kaydıyla bunu söyleyebilirim. Kısa vadede önce uygulamanın indirilebilir hale gelmesi ve kullanıcıların aktif bir şekilde merakla beklediği bir uygulama olduğunu size şu andan da söyleyebilirim. Çünkü çalışmalarım ve işbirliği ortaklarımın heyecanını şu andan anlayabiliyorum. Kendi meslektaşlarımın da heyecanını şu andan gözlerinden veya fikirlerimizi paylaştığımızda nasıl da merakla beklediklerini hissedebiliyorum. Kısa vadede daha çok ses getireceğine de inanıyorum. Uzun vadede de bunun sürdürülebilirlik hale getirilip dünya çapında Facebook gibi, WhatsApp gibi bir yazışma uygulaması değil de her çeşitte bir faydalanabilecek, her çeşitte kendilerine bilgi katabilecek, hatta gerekirse eğitim de alabilecek bir platform haline getirmek istiyorum. Beklemede kalın, sürprizlerle dolu geliyoruz. Yakında uzayda bile ses getirecektir.